Hoş geldiniz başsavcım.
Yiğit'in gizli tanık olmayı reddetmesi kötü oldu. Annesinin ölümünden sonra doğrusu doğru yola gireceğini düşünmüştüm.
Emir haklı çıktı. Yiğit'in bundan sonra hiçbir koşulda bizimle çalışmayacağına eminim.
Hı. Nihat ne oldu? Hani onun sevgilisini sıkıştıracaktın sen?
Dinlemeyi başlattık ama adam kızın verdiği hediyeyi attı galiba bir köşeye. Tık ses alamıyoruz. Zaten aldığım duyumlara göre Nihat organizasyon içindeki gücünü ve pozisyonunu giderek kaybetmeye başlamış.
Artık çemberin dışına itiliyor.
Yiğit'in yükselişte olması bütün dengeleri değiştiriyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Başsavcım Emir geliyor.
Emir oğlum hoş geldin. Yolculuk nasıl geçti?
Hoş bulduk efendim, gayet iyiydi.
Emir hoş geldin.
Ne haber?
Bundan sonra git gel devri kapanıyor. Her şeyi hazırladım. Bu haftadan itibaren seni yanıma alıyorum. Artık bu yolda yan yana mücadele edeceğiz.
Gurur duyuyorum efendim.
İkisini de sağ istiyorum.
Her şeyi hallettim. Tekne de hazır, kaptan da hazır. Bu gece Anadolu Kavağı'ndan bineceksiniz. Niye eksik bu?
Yarısı tekneye bindikten sonra.
Herkes dışarı çıksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.